6. soruya geldik arkadaşlar. 6. soruda bir görselimiz var, bilgiler var. Onunla alakalı bize hangisi yanlıştır diye soruyor. İşte A şıkkında sadece tek uçuş gerçekleştirebilmiştir diyor. Evet, o zaten yazıyor, bakın sol tarafa A şeklinde yazdım. O bilgilerin içerisinde yazıyor ilk ve tek uçuş diye. B'de diyor ki işte azami hızın 19 kilometre altında kalmıştır. Bakın B diye işaretledim. Azami hızı 207, seyir hızı 188. Bu da doğru. 19 kalıyor çıkarınca. C'de diyor ki yapımının tamamlandığı yıl uçuş gerçekleşmemiştir. Doğru. 23-24'te yapılmış ama ilk uçuş 25'te gerçekleşmiş. O da sol tarafta yazıyor. Son olarak arkadaşlar diyor ki bu uçağı yapan Vecihi Hürkuş bunun dışında 30'dan fazla uçak daha yapmıştır. Bu doğru bir bilgi değil. Zaten burada böyle bilgi yok. 30'dan fazla ilki gerçekleştirmiştir diyor. Ama uçak yapmıştır demiyor sağdaki bilgilerde. O yüzden cevabımız da arkadaşlar Denizli oluyor burada. Şurada işaretleyelim. Böyle gözümüzde işaretli kalsın.